Daha yoğun peynir, dev Cheetos X X Large. Dev lezzet, dev eğlence. Hadi eğlence başlasın. Turkcell Turbo T elli.
Arkadaşlar burada ben birkaç şeyi göstermeyi unuttum.
üç taşıyıcılı internet teknolojisini destekleyen ilk ve tek akıllı telefon.
Bunlar burası gördüğünüz gibi dönüyor.
üç kat hızlı Turbo T elli. Cebindeki ileri teknoloji. Turkcell, birlikte her gün daha iyi.
Takılıp çıkabiliyor. Tabi ayakları da öyle. Ayakları da öyle gördüğünüz gibi. Onlarda da böyle yer var.
Cumhur bu ne?
Saç.
Ne saçı?
İnsan saçı galiba.
Cumhur.
O bizim Bahattin abinin saçı.
Bahattin abi sarışın.
E ya tatlım, bizim bir müzik grubumuz var. Bahattin abi basçımız. Uzun sarı saçlı.
İşte
Bana bak Cumhur. Sen bu havalı arabayı aldın alalı iyice değiştin.
bu
Ya bu arabayı satarsın ya da bir daha beni göremezsin.
böyle
Gül Gülten! İşte böyle abi.
Üzülme Cumhurcuğum, Fiorino'mdan ayrılmana gerek yok. Hadi son kez çalalım.
ayrılmadığı zaman böyle yapıp çevirebilirsiniz.
Kıskanmakta çok haklılar. Yakışıklı Fiorino şimdi daha da yakışıklı oldu. Yeni navigasyonlu multimedya sistemi ve daha pek çok yeniliğiyle Fiat Fiorino tüm sevenler için geliyor. Şimdi yirmi dört bin lira iki yıl sıfır faiz fırsatıyla.
İzlediğiniz için teşekkürler.